Merhaba arkadaşlar. Evet. Arsenal'dayız ve niye? Niye hile gelmesin? Tabii ki de Arsenal'da olmazsa olmazsınız. Hile geldi. Şu an adamı görüyorsunuz zaten kaç kilo aldığını. Bak oynamıyorum şu an, saldım arkadaşlar. Adam uçuyor. Ya bayağı adam uçuyor abi. Bak her seferinde diyorum lan bir kere Arsenal'a gireyim hadi. Efkarlanalım, bir kere oynayalım. Bir kere oynuyoruz gerçekten, son oynayışımız oluyor ya. 128 kilo adam ve daha gidiyor ya. Ve daha gidiyor abi. 219. 214 pardon. Niye 219 olmasın? Hemen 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 tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Çok güzel. Ben raporladım arkadaşlar zaten. Niye hile olmasın ki? Sonuçta Arsenal oynuyor. Adam 5 kill aldı be. 9 kill aldı be. Yani gerçekten binanın içinde olduğumuz için bazen öldüremiyor ama bak çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Tabii hile bizden bize hayırlısı olursa. Adam bildiğin. Acaba bunu yaparken şey yapıyor mu? Eğleniyor mu? Lan çok güzel bunu yapmak be. Ve biz bunu konuşurken 2 dakika olmadı. Adam 463 kill yaptı abi. Helal olsun, helal olsun. E-sporcu kardeşimiz bizim. E-sporcu. Aynı takımda olsun. Abi yok. Bak şimdi adamla aynı takıma geçiyor. Mavi iki kişi vardı. Geçemiyoruz zaten. Yakın diye birisi. Onun da zaten 13 kilo var. O da yani şey yapıyor. 600 kille maçı bitirdi. Sadece Hersus adamın ismi de ya.
Kafayı yiyeceğim ya. Bak. Bir de dans ediyor ya. Bir de dans ediyor ya. Abi mal mısın ya? Ne yapıyorsun abi? Öf arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Evet, kış hilesi ve sezonu geldi. Bu kış hile özel öyle bir bölüm galiba. Evet, maça da giremiyoruz. Güzel güzel. Nice. Adam bak şimdi az sonra maça girecek ve izleyin. İzleyin biraz. Ben maçı saldım zaten. Maça girmezse oynarım. Ama saldı büyük ihtimalle maçı. <coughs> Gördünüz. Bayağı arkadaşlar gördünüz. Adam girdi. Oyununu oynadı ve çıktı. Gerçekten. Ya gerçekten yeter ya. Yani öf, ben ya gerçekten yeter. ARSENAL oynamak bile artık yani arkadaşlar suç benim için. Videolarda zaten çok geç olmaya başladı. Hiç video da atmadım gördüğünüz gibi. Okullar başladı zaten, okullardan dolayı video atamıyorum. Bundan sonra hafta sonu atarım. Hafta içi de yani arkadaşlar. Sonra kursum var gerçi. Yani ya arkadaşlar hafta sonu çekemeyeyim. Hafta sonu çekerim ya. Hafta sonu kendim sonra bir şeyler. Kurstan sonra çekeceğim. O zaman hafta sonu arkadaşlar video gelir. Hafta sonu mutlaka bir tane video gelmesini beklerim. Lütfen ya. Ya. İyice boşladım. Ya gelir. Yani atarım. Tam arkadaşlar böyleydi video. Ya gerçekten yeter, ben bıktım. Artık siz de bıktınız. Size ben ARSENAL girenlerden bahsediyorum. Hile mutlaka gelmiştir. Ya mutlaka gelmiştir. Çünkü bana çok fazla gelmeye başladı. Her maça girdiğimde bir tane mutlaka ama mutlaka yani bu olmak zorunda. Hile geliyor abi. Yani hile geliyor ya. O zaman <coughs> Onu da attı yani. Yani arkadaşlar artık yeter yani. Ben saldım ya. Ya gerçekten saldım ya. Ya üf ya. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Falan filan.